Rüyada ölmüş birinin çırpınması şimdiye kadar yaşadığı sıkıntılarının sona ereceğine, kardeşleri birbirine düşürmek isteyen bir kişinin haneden uzaklaştırılacağına, mal ve mülk sahibi olarak hiç olmadığı kadar rahat bir hayata kavuşacağına, kaçan fırsatların tekrar ele geçirileceğine, sürpriz gelişmeler yaşayacağına, yeni kararlar alarak bunlardan yana yüzünün güleceğine, çok riskli işlerin altından kolayca kalkacağına yorulmaktadır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş birinin çırpınması şimdiye kadar yaşadığı sıkıntılarının sona ereceğine, yakın zaman içinde kazancının artacağına, kendisi için hayal ettiği şeylere kısa zaman içinde çok mutlu ve huzurlu bir şekilde kavuşacağına, alacağı ödüllerin ve kazanacağı yarışmaların birçok iş fırsatı yaratacağına, kötü kişilerin arayı bozmasından ötürü tartışılan ve ayrı düşülen dostların bir araya geleceğine, hastalıklara şifa bulunacağına yorulmaktadır. Rüya yorumu kitabına göre çok hayırlı ve güzel olaylar yaşanacağına, kardeşleri birbirine düşürmek isteyen bir kişinin haneden uzaklaştırılacağına, yapılacak atılımlar sayesinde eldeki işten düşünülen miktardan daha büyük kazanç elde edileceğine, keyifleneceğine ve sevdiği kişiyle baş başa olup uzun saatler geçireceğine, aile hayatı içinde istenen ve hayali kurulan ne varsa sahip olunacağına, kendisini başarıya, çıkış yoluna ve kurtuluşa götürecek yardımsever, cömert ve iyi niyetli kişilerle karşılaşacağına alamet eder. Rüyada ölmüş birinin çırpınması mal ve mülk sahibi olarak hiç olmadığı kadar rahat bir hayata kavuşacağına, çok güzel bir mevkiye geleceğine, rahat şekilde geçineceğine, başına gelebilecek sıkıntılı ve sorunlu durumları önceden düşünüp daha sıkı davranacağına, rahat bir şekilde gelir elde ederek hayatını idame ettireceğine, yapılan tartışmaların ve sıkıntıların son bulacağına delalettir. Rüya yorumcularına göre uzun zamandan beri beklediği bir haberin olumlu gelmesini sağlayacağına, kaçan fırsatların tekrar ele geçirileceğine, alın teri ve bilek hakkı ile ekmek sahibi olacağına, fakirliğinin biteceğine, düşmana karşı fikir ve güç birliği yapacağına, arzularına kavuşacağına delalettir. Rüyada ölmüş birinin çırpınması ortaklarla yaptıkları işle ilgili bir yarışmaya katılacaklarına, yarışmanın ardından büyük bir kazanç elde edileceğine, birçok kişinin ekmek yiyeceği bir işe gireceğine, sorunlarının hızlı bir şekilde ortadan kalkacağına, sürpriz gelişmeler yaşayacağına, yeni kararlar alarak bunlardan yana yüzünün güleceğine, şanslı olacağına, hayır işleriyle uğraşılacağına işaret eder. Rüya tabirlerine göre çok riskli işlerin altından kolayca kalkacağına, getirisi çok olan işler yapacağına, önemli işlerin başındaki kimse olacağına, atacağı bazı adımlar ile sorunlarından kurtulacağına ve tüm zararlarını telafi edeceğine, sevindirici haberler alınacağına, çok iyi mevkilere gelmesinde kendisine bir basamak olacak bir işe başlanılacağına delalet ettiği söylenir.